Ve mutfağımızı kurma zamanı.
Evet. Defne, ne yapacağız şimdi biz?
Ne?
Ne yapacağız?
Musa.
<laughs> Mutfak, evet. Aç aç.
Anne aç. Anne açıyor.
Mı?
Tamam.
Açıyor.
Açıyoruz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Açıyor. Açıyor.
<laughs> Açıyoruz, evet. Az önce gördüğünüz gibi biz bugün Defne'ye mutfak yapıyoruz. Teyzesinin doğum günü hediyesi mutfak. Ve Defne sabırsızlıkla onu bekliyor. Biz de dedik ki kurulum yaparken neden çekmeyelim. Hazırsanız başlıyoruz.
Hah, şimdi oldu.
<laughs> Şu an beni görüyorlar mı?
Evet.
Tamam.
Dur birazcık daha sana çevireyim. Çünkü ha ben gözüküyorum.
Ama sen gözükeceksin.
Ben her türlü gözüküyorum.
Tamam. Tamam, kocam açımızı ayarladığına göre evet alıyoruz hepsini, tamam. Sakin, yavaş yavaş.
Bunu al.
Kızım aşağıda.
Gözüne, hayır gözüne vuruyordu az kala. İki kere gözüne sokmaktan şöyle oldu.
Ha. Dikkat et anneciğim ve aşağıda komşularımıza ses gidiyor. Şimdi aşkım öncelikle şu beyaz olanı kullanıyoruz.
Yanları veririm ben sana o zaman.
Beyaz olan değil, pembe olanı kullanıyoruz. Yanları alayım.
Yanları mı?
Evet, yanları hayır değil. Yanları ne biliyor musun? Dur.
Şöyle hafif hafif olanlar. Tamam, biri o.
Şunlar. Şimdi şu poşet var ya, o lazım bize.
Arkasındaki oklar için mi?
Evet, birbirine birleştirmek için onun içinde şu beyazlı şeyler var ya.
Evet. Al kızım, sana oraya vereyim.
Yanlış taktım değil mi?
Ha. Al. Al bunları.
Evet. Bunun diğerini alabilir miyim aşkım? Kızım atmadan atmadan. Ay, sen bize yemek yapar mısın? Hadi şurada bir tane pilav yap bana.
Ya ya.
Baba ya.
Baba ya.
Baba ya. Hah, Defne şimdi Defne de şu T'leri ver bir tanesini Defne'ye geçirsin.
Al kızım.
Şuraya geçirsin. Defne babanın verdiğini al bakalım. Şuraya geçir bakalım onu.
Bak baba gibi yap.
Yardımcı olun.
Böyle. Dur. Yanıma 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 gel.
Babanın yanına.
Buraya bak şimdi bak böyle. Aldı.
Baban gibi yap.
Bak şöyle düzelt düzelt. Hah böyle.
Ters tut. Hah, şimdi sok oraya.
Tut böyle. Hah. Sok.
Hacım çok yanlış duruyor Defne şu an. Sen niye öyle? Ha?
Al otur.
Tuğçe'nin T'si o, biliyor musun Defne? Ha? <laughs> Zengin beyazını çevirdi.
Aferin.
Bravo! Şimdi bu taraftakini de yapabilirsin Defne. Ben çevireyim. Bekle orada kal.
Otur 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 otur. Al.
Tak bakalım onları. Birini baban taksın, birini sen tak.
Al.
Elinde var şu an. Defne de buraya taksın. Girmiyor mu?
Heh.
Aferin Defne'ye. Niye girmiyor? Ben deneyeyim mi?
Onun altı şiş ondan dolayı mı acaba? Öylesine şişmiş.
<laughs> Dur bir de ben deneyeyim.
Ben ne yaptım kızım?
Hı. Buraya bir şey mi takılıyor? Hayır.
Bak şuna vur kafasına ya.
Aa.
Vur şöyle kafana. Onlara tut buraya. Vur kafasına.
Başka ver ya. Böyle normal giriyor olması lazım. Önce buraya mı takmak gerekiyor acaba? <laughs> Çok hoşuma gitti. Ters mi? Yok değil.
Aferin kızım.
Sinirlendim.
Sen niye sinirleniyorsun?
Sen de mi sinirlendin Defne?
Ben çakayım en iyisi onu.
Çakılmıyor aşkım. Şunu ters çevirsene bir. Ay, niye takılıyor bu kadar anlamadım ya.
<laughs> Allah'ım daha başında bu kadar yaşadığımız sıkıntıya bak. Başka var mı?
Buradan tak bakayım, bir de buradan tak bakayım ne olacak?
Böyle hiç girmiyor ki. Buradan girmiyor. Ters mi taktım acaba? Yo. Tek ters takmış olabilir miyim?
Ne alakası var? Ah, teşekkür ederim.
Yo. Ya seni yiyeceğim ya.
Baba, baba.
Babanın elini mi öptün ya?
Evet. Evet.
Evet, saçını toplayalım. Evet. Babasının elinden.
Çıkar onu.
Defneciğim onu ellemeyelim anneciğim.
Ver bakayım şöyle.
Hayır ellemeyelim. <laughs> Hoppa, hadi onu yerine koyalım şimdi. Ha, giriyor mu öyle?
Çok rahat gidiyor. Çok rahat gidiyor. O zaman burada var bir şey.
Allah Allah.
Alanı şey yaptı bu. Ulaştı ya.
Olmadı mı? Önce o tarafı taksak sonra bu tarafı taksak olur mu?
Ha, ne alaka?
Ne bileyim, bir alaka <laughs> bilmiyorum.
Aa, çıkarınca oldu.
Bak.
Şaka şaka.
Ya. <laughs> Ya niye böyle dalga geçiyorsun? Ters takalım. Bunu bu tarafa takabiliyor muyuz?
Takarsın, niye takamayasın?
Takabiliyor muyuz? Takamıyoruz.
Aa yok, çizgisi varmış. Bakayım ben. Güzel kavanoz çıkmıyor değil mi?
Bak çıkmıyor diye biliyorum. Bir sıkıntı var burada. Niye öyle? Ters o yapacağım bir daha.
Ha, buradaki bir tersi. Ha, çizgisi var içeride. Bunun önü böyle mi?
Böyle yapsam. Ama yok işte burası ön tarafı.
Ha. Sıkıntılı yer gene burası. Böyle çevirdiğin zaman gene aynısı olacak. Aferin güzel kız.
Geldi. Efendim işitmedim. Bana bir şey mi dedin? İki, dur. Böyle takalım bir de. Böyle de olmuyor ki. Böyle olması şart yani. Tamam. Ben deneyeceğim şimdi tekrar. Dur bakayım Defne. Bismillahirrahmanirrahim. Gel bakalım. Niye orası girmiyor?
Bir dakika.
Biz yanlış bir şey mi yaptık?
Versene kızım bir tane. Def bir tane verir misin bana?
Bundan başka yok değil mi bu? <laughs>
Hı hı. Gel sok bakayım mesela çekeyim.
Ay sokmasak oraya ne olur?
Aa! Aşkım sen sok, ben şöyle çekerek gel. Dedim bir dakika kaldırma.
Defne parmağı sıkıştı.
Kırılır kırılır kırılır.
Parmağı sıkıştı sandım.
Ben şöyle çekeyim sen yap.
Bir tek de burası girmiyor ha.
Aynen. Ben böyle çekeyim mi parmağımla? Sen basarsın orada.
Çek.
Nasıl? Allah Allah.
Tam kalsın, ne olur kalsın, bırak.
Tamam.
Sinirlendim. Burası da girmiyor şimdi de.
Al. Oldu.
Heh.
Oldu.
Tamam hadi bakalım. İnşallah burada sorun yaşamayız. Hey. Uy.
Bir şey olmadı ki. Bakayım nereye vurdu.
Uy, çok güzel. Bakayım.
Bu tür şeyler oluyor arkadaşlar.
Acıdı mı bebeğim? Affedersin anneciğim, tamam.
Hadi devam.
Devam. Şimdi buraya takıyoruz.
Şimdi buraya tak Defne, buraya tak, buraya tak. Defne buraya.
Tak bakalım Defneciğim. Neden? Ama sıra burada. Sonra oraya takacağız. Hadi bakalım. Şimdi tamam, şimdi sen takabilirsin.
Tak kızım.
Ha, arka çıtası. O değil, o en son. O en yukarıya.
Çıtası nasıl?
Aşkım aşağıya doğru bir çıkıntısı olacak.
Bu.
Yok, çıkıntısı olacak.
Bu da çıta, bu da çıta.
Bir tane daha olmalı.
Ha bu da çıta. Ha bu.
Evet o.
No, baba.
Tamam.
Tamam, şimdi sıra onda ama Defne. <laughs> Beyaz kısmı.
Ha ama ilk bunu takacaksın böyle. Böyle takacaksın.
Hayır.
Evet öyle diyor.
Hayır böyle. Ver ilk bu. Buraya bebeğim.
Ha evet. Buraya takar mısın?
Bak bu buraya ama Defneciğim.
Buraya tak kızım.
Kızım bu buranın ama.
<laughs> Bunu al tak.
Defne sen de buraya tak.
Al bunu tak. Al bunu tak.
Ama tamam sen tak sonra ben. Sen tak sonra ben.
Anne tak. Ha.
Ama o oraya. Ha, aferin.
Aferin. Çak moruk. Al bunu tak şimdi Defneciğim.
Gözüküyor mu?
Al.
Ben yapıyorum ama şöyle çevirsek daha iyi olabilir.
Al Defne taksın annesi. Selamün kavvel rabbil alemin.
Şimdi aşkım üstüne işte şu beyaz.
Bu ben bizde.
Şu beyaz.
Aynısı mı? Yok o değil.
Bu değil, şu.
Ben de.
Bu. Bu mu diğeri mi?
Nasıl o ya? Bendeki.
Bende de var. Tamam o.
Bu hayatım. Bir kaldır bakayım popoyu.
Tamam. O zaman bu yukarının işte.
Hiç etmedim.
Baban yemek yapacak mısın burada? Ne yapacaksın? Tamam, pilav.
Babalar yine kendi karnının peşinde.
Hayır, ne alakası var? Aşkım ocak.
Şimdi sırada ocak var Defne.
Aa dur. 1, 2, 3, ha 4, 5, tamam ocak. Ay kafasına gelecek. Ay.
Ay ay ay. <laughs> Korktu. Ay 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 ay.
Bakayım nerene geldi kafana. Yara bandı takalım mı orana?
Ya.
Takalım yara bandı. Tamam.
Defne bana yardım eder misin bunu takmama? Bana yardım eder misin? Dur bebeğim. Birlikte. Tuttun mu?
Vur. Vur şöyle.
Vur vur. Teşekkür ederim. Harika oldu.
Al Defneciğim bunu al. Al. Buradan tak.
Şimdi bunun kapaklarını takacağız.
Al aşkım. Sabitle sen de.
Ver. Buraya anneciğim, buraya, buraya, buraya. Evet, ters ama ters.
Bak böyle. Ters tut. Şöyle çevir. Heh, aferin. Hadi yap bakalım.
Taktın mı?
Aferin. Çak moruk.
Nasıl takmalıyız bilemedim. Ben böyle takıyorum. Hayır.
Öyle dışarıda ne kadar kalıyor? Çok mu? Kalıyor.
Ev az kalıyor.
Ha böyle. Olsun o zaman.
Tamam. Şimdi Defneciğim sırada bunun kapakları lazım Defne.
Kapakları nerede?
Kapaklar nerede?
Tamam hadi tak.
Hadi kapakları ver bakalım Defne bana. Kapakları ver. Baba gösterir misin hangileri kapak?
Ben de bilmiyorum ki.
Şu kapaklar aşkım.
Ya. Ya. Ya.
Bu yukarının mikrodalga.
Ya. Ya.
Ha şu ya, tamam, sen de onu buraya takabilirsin buraya. Defne şimdi bunu takacağız. Hazır mısın? Bunu takmak biraz zordu.
Niye zordu?
Girdi mi burası?
Ne var nerede? Ha. Bak şimdi. Onun için
Defne sen böyle otur bakalım. Görsünler bizi.
şey nerede? Aa dur, bunları sabitledik ki biz.
Ne bebeğim? Ha, evet sabitledik, iyi oldu. Heh.
İnşallah ters. Ha böyledir. Böyle midir?
Evet. <laughs>
Anne.
Düştü kızım, baba takacak şimdi. Ben burayı tutuyorum ki şey olmasın diye ama.
Tamam, mühürle.
Mühürle. <laughs> Tamam. Şimdi de şu yanlarına şunlar.
Böyle mi?
Hangisiniz ben onu bile bilmiyorum ki.
Şuradayız.
Allah. Allah.
Bu taraf içe mi gelecek acaba? Emin değilim. Doğru mu taktık emin değilim. Neyse devam edelim. Heh, oraya mı takacaksın? Tamam.
Aferin yavrum benim.
Şimdi de şu rafları takacağız. Ortasında şu şeyi koyacağız. Şunu. İki tane raf olacak orada.
Biri bu.
Aşkım bunu ters taktık. Böyle takacağız. Evet.
Şimdi rafın biri bu. Bir de kısa bir şey olması lazım.
O değil. O buraya.
Tamam. Sen oraya demedin mi?
Hayır, buraya takacağız rafı. İnce uzun olacak.
Aynıları mı?
Heh. Hı. Şimdi aşkım bunu bu araya takabilir mi? Şimdi onu dur.
T'ler nereye bakıyor ama?
Böyle. Bence buraya, çünkü buraya kapak falan takılacak.
Tamam. Bunu takmayayım şimdi.
Şimdi bunu araya koyacağız. Şimdi onu takabiliriz. Hı.
Dur şunu hemen mühürleyelim onları.
<laughs> Mühürlemek nedir ya?
Ne bileyim işte kilit, mühür.
<laughs>
Ver annene bir iki tane.
Defne şuraya bir tane takar mısın orada?
Hadi kızım benim aşkım sen taktın mı?
Buraya. Buraya takalım. Buraya da. Buraya da aşkım. Kocam buraya da.
Aşkım diyorsun, Defne zannediyorum.
Ben Defne'ye her zaman aşkım demem ki. Uydurma. Aferin kızıma.
Aferin çak.
Bir bak.
Niye bak?
Al al burada al. Bak yerde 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 yerde.
Heh, al. Şimdi bunu taktık. Bu arkasına bunu takacağız. Ama bu böyle mi bakıyor? Ay yanlış takmışız ya.
Bu dışarıya bakacakmış.
Evet.
Sıkıntı yok. Tek bir hamlede. Yok yok sıkıntı yok. Bana bırak şimdi. Bana bırak, ben halledeceğim şimdi. Hiç sıkıntı yok.
Tamam işte zekayı görüyorsunuz değil mi? Anlatmaya gerek yok.
Kocam Bey yaptı yine.
Hocam bey yaptı.
Kocam Bey yine yaptı yapacağını.
<laughs> Yine kendini överken. Zekice bir hamleydi, tebrik ederim.
Kızım git tak, git tak, git tak mühürle çabuk.
Gel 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 Defne gel.
Kız yavaş. Orada orada bu.
Gel.
Anneden al.
Gel bana gel. Buraya takacağız. Hı, tak böyle. Evet.
Bu. <laughs>
Bu tarafını. Heh.
Anne.
Burayı. Burayı. Hı. Hı. Aferin sana. Bravo sana.
Kızım orada kal, mühre devam edeceğiz. Orada kal, mühre devam edeceğiz. Al aşkım. Mührü vereyim mi? Artı.
Hı.
Al kızım. Göster annesi nereye takacağını kızımın.
Dur kızım. Buraya takalım Defneciğim. Hı.
Şu.
Evet aşkım. Oraya evet.
Baba.
Babası bak.
Çok güzel oldu, eline sağlık güzel kızım.
Dur takıyor daha dur.
Ha, takmadım.
Hı. Tak bakalım. Yapabilirsin.
Baba. Ne?
Şöyle açayım ben. Aferin kızım, bravo sana.
Yap aşkım, bekliyoruz biz.
Ha, anlamak lazım.
Aferin kızıma. Harikasın Defne. Çak. Aferin, aferin.
Oo.
Ne oldu?
Bunu ayırmak için şu üstü.
Çıkardım onu.
Hoppa çıkaracağız.
Sen bunu çıkar.
Şu da tutuyor aşkım şu.
Yok bu da şu.
Tutuyor işte. Bunu yukarı kaldırmak için.
Bitmedi, bitmedi. Bitsin. Defneciğim gel bize yardım et. Bize yardım et. Bize yardım et.
Al al al, sen bunu da çek. Al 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 al.
Ha ha, babanın telefonu. Babanınki baba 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 baba.
Çek kızım al.
Al babanınkiyle çek. Ah. Babanınkiyle çek. <laughs>
Ben şunu çıkartayım.
Çıkmadı mı? Ya ikisini çıkarayım bari, olmuyor.
Hah tamam oldu. Gidelim gel. Onun yanına gidelim, bay bay yapalım.
Birileri balık yaptı.
Olabilir.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın.
Baba.
Abone olun.
Ne?
Öpüyoruz.
<laughs> Aşkım sen bir şey söylemek ister misin?
Canlarım, bizi takip edin. Sizleri çok seviyoruz. Allah'a emanet olun. Canlarım, çiçeklerim, bal tanelerim, nur tanelerim.
Öptük. Abone ol. Like yap. Yorum yap.
Bay bay bay. Kızım bay bay yap.
Yorum yap.
Görmediler. Bay bay yap.
<laughs>